Kötü ruhlara karşı kendini kurtarma duası. iki bin yirmi üç, imanlılar için, kutsal ruhun ateşini kullanarak. Öncelikle, herhangi bir günah işleyip işlemediğinizi düşünün ve işlediyseniz içtenlikle tövbe edin, İsa'nın döktüğü kana güvenin, geçmişin sonsuzluğundan beri, kutsal üçleme Tanrı olan Baba, Oğul ve KutsalRuh, kişiliklerinde farklı ama bir olarak ayrılmaz bir bütün halinde tüm yüceliği alırlar. Kişiliklerinde aynı değiller ama birbirlerinde ebedi olarak mevcutken sonsuza dek farklılar. Kutsal üçleme Tanrı'nın birliği, Yuhanna on otuz sekiz, Yuhanna on dört on bir, Yuhanna on altı yirmi sekiz, Yuhanna on beş yirmi altı, Yuhanna on otuz. Matta on iki yirmi sekizde yazıldığı gibi, ama eğer ben Tanrı'nın ruhu ile cinleri kovuyorsam, o zaman Tanrı'nın krallığı size gelmiştir. İsa'nın iki bin yıl önce kutsal ruh ile cinleri kovduğu gibi, ben de kutsal ruha güvenerek dua ediyorum. Bu kısmı sadece bir kez itiraf edin. Ayrıca, Efesliler beş on sekizde yazıldığı gibi, bunun yerine, ruh ile dolun, beni bolca kutsal ruh ile doldurun, su dökermiş gibi ve iç varlığımı güçlendirin. Bu kısmı en az bir dakika boyunca serbestçe ve yavaşça dua edin. Şimdi, avucunuzu göğsünüze, kalbiniz olarak kabul edilir, yerleştirin ve şöyle dua edin. İbraniler on iki yirmi dokuzda yazıldığı gibi, çünkü Tanrımız tüketen bir ateştir, Tanrı her şeyi yakan bir ateştir, kalbimdeki kötü düşünceler ve kötülükler kutsal ruhun ateşiyle yansın ve Tanrı'nın oğlu İsa'nın adıyla ayrılsın. Bu kısmı en az üç dakika boyunca serbestçe dua edin, yavaşça tekrarlayın, ruhsal olarak ne kadar baskı altındaysanız, o kadar uzun süre dua etmelisiniz. Şimdi, sağ avucunuzu karnınıza yerleştirin ve şöyle dua edin. Bütün varlığımda beni rahatsız eden kötü ruhlar kutsal ruhun ateşiyle yansın ve Tanrı'nın oğlu İsa'nın adıyla ayrılsın. Bu kısmı en az üç dakika boyunca serbestçe dua edin, yavaşça tekrarlayın, şeytanlar tarafından ne kadar baskı altındaysanız, o kadar uzun süre dua etmelisiniz. Bitirmek için, İsa'nın adıyla dua ettim deyin.